Buraya gelince galiba heyecan, yerlerimizi aldıktan sonra heyecan bir tık düşüyor galiba. Değil mi? Normale bir dönmeye başlıyoruz.
Evet, biraz da belki yarışmacılarımızla böyle ufaktan bir haşır neşir olunca.
Evet, hadi onları bir tanıyalım.
Hadi tanıyalım.
Petek. Önden önce bayanlar diyelim. Hız tutkunusun galiba, öyle duydum bilgilerinde.
Aa.
Abo.
Ee, snowboard yapıyorum, su kayağı yapıyorum, wakeboard yapıyorum.
Maş.
Vay.
Evet ama korka korka yapmaya başladım artık.
Sportif bir kişi.
Belki yaşım ilerlediği için, belki de çocuğum olduğu için bilmiyorum.
Evet, çocuk olduktan sonra galiba.
Çocuktan sonra.
Biraz daha hız kestim diyebilirim.
Gökhan çok iyi bilir. Beş tane evladı var. <laughs> Çocuktan sonra diyor. <laughs> Nereden bir...
Çocuktan sonra mı dedim? Sordum canım.
Ha mı'yı duymadım. Mı oradan buraya gelmedi.
Ha benim çocuktan sonra tabii falan diye böyle. Çocuk tabii olunca çok iyi bilirim.
Böyle.
Harika, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Doğan, seni de tanıyalım.
Efendim.
Doğan çok enteresan, müzikle uğraşıyor.
İsmim Doğan.
Aynı zamanda inşaat, değil mi? İnşaat, inşaat sektöründeyiz.
İnşaat sektöründe çalışıyorum. Bunun haricinde müzikle uğraşıyorum.
Ev mi satıyorsun?
Tiyatroyla uğraşıyorum.
Ev mi yapıyorsun?
Yok, inşaat yapıyoruz.
Vay, vay.
Güzelim şehri betona bürüyoruz. Ee, valla böyle güzel insanların içinde bulunmak çok güzel.
Müzik alet mi çalıyorsun?
Gitar
Aa, yanında getirmedin mi?
getirmedim. Ama yeni yeni başladım, yeni başladım.
Ay aşk olsun ya.
Belki bize mırıldanır ilerleyen.
Sesin güzel mi?
Güzel.
Ya.
Vay.
Ay hadi şu oyunu bir atlatın.
Dinleriz o zaman.
Vallahi dinleriz.
Dinleriz o zaman.
Biz dinlemeyi çok severiz değil mi Gökhan'ım?
Ah bir kuple.
Küçük bir şey şöyle.
Hadi bakalım.
Gamze gamze bir gülüver şimdi, beni göğsüne alıver şimdi. Mevsimi geldi, susadım aşka, benimle bir dünya kuruver şimdi.
Vay vay.
Yaşa be.
Doğan'a bak.
Teşekkürler. Sağ olun.
Harikasın, teşekkür ediyoruz.
Vallahi
Ben teşekkür ederim.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Doğan maşallah ya.
Heyecan dorukta. Ben çok heyecanlıyım bugün.
Ben de çok heyecanlıyım.
Başlayalım mı?
Oh.
Evet, bir an
Haydi bakalım.
Haydi başlayalım.
önce.
Haydi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Piramit başlıyor.
Yerim seni.
Arkadaşlar piramitte amaç anlatıcının önüne gelen sözcükleri veya sözleri takım arkadaşına anlatması. İlk turumuzda altı tane konu başlığımız var ve her başlık altında yedi tane sözcük. Yani amacımız bu yedi sözcüğü takım arkadaşımıza anlatmak olacak. Hazırız.
Evet, hazırız.
Hadi bir konu başlıklarımızı görelim.
Bekliyoruz.
Neredesin aşkım? Biz tam yedi cüceyiz. Evlerden Irak. Öndeki aracı takip et. Alet işler el övünür.
Bohçacı geldi hanım. Konu başlıklarımız bunlar. Biz içeride yarışmanın başlamasını beklerken tam stüdyonun önünde bir yazı tura oyunu yapıyoruz. Ve bu oyunun kazananı Evrim'in takımı oldu. İlk olarak onlar başlayacak.
Hanımefendi önden başlasa.
Evrim Akın istediyse edelim. Buyurun.
Ay kurban olurum.
İstiyor musunuz?
İstemiyoruz, onlar başlasın.
Vay.
Peki.
Hiç hazır değil böyle bir şeye, değil mi?
Hazır değilmiş ama şans.
Hazırım, hazırım.
Hazır değil mi?
Şans döndü.
O kadar dalan, zıplayan,
Hayır, hayır.
Hadi bakayım.
koşan, atlayan kadın burada mı hazır olmayacak?
Hazır hazır.
Petek, konu başlığını sen seçiyorsun.
Ben seçiyorum.
İlk olarak seninle başlıyoruz.
Ne seçelim?
İlk aklına geleni seçme.
<laughs> Ne yapma?
Öndeki aracı takip et.
Öndeki aracı takip et.
Öndeki aracı takip et. Konu başlığını seçtiler.
Evet.
Topluluk halinde dolaşanlar.
Tamam.
Bu başlık altında mevcut.
Bana da
Tamam.
Yalnız burada öndeki aracı takip et e, konu başlığının altında yedi tane sözcüğümüz var. Buradaki herhangi bir sözcüğü anlatırken Doğancığım bu senin için de geçerli. Eş anlamlı sözcük veya aynı kökten sözcük kullanmıyoruz.
Hı hı.
E, ama mimiklerimizi kullanabiliriz. Bence bunu iyi değerlendirin. Her bildiğimiz sözcük için bir puan.
Hı hı.
Eğer bütün sözcükleri bilirsek artı bir puan daha kazanacağız.
Tamam.
Bu tur için ise süremiz otuz saniye. Hazır mıyız?
Hazırım.
Hadi bir alkış alalım o zaman.
Gösterebilirsin, taklit edebilirsin.
Tamam.
Sürekli türet.
Tamam.
Öndeki aracı takip et. Konu başlığımız piramit başlıyor.
Ee, düğünde olur, sünnette olur.
Konvoy.
Evet. Ee, uzun tren e, e, devamında hani e, vagonların bütününe deniyor.
Lokomotif. Vagon.
Hepsine deniyor.
Tren.
Pas, neyse. Ee, ineklerde olur. Bunlar o halde dolaşırlar.
Sürü.
Evet. Ee, bir yere hmm, geziye gidersin. Onların e, insan topluluğuna ne denir? Bir, beraber bir yere gidersiniz gezmeye.
Grup.
Bilmiyorum, vallahi hiçbir şey bilmiyorum.
Neydi?
Kafile.
Kaç bildiler?
Şöyle güzel olsun.
Kafile biraz zordu ama. Ben öbürü de Katar'dı.
İlk elin şeyi olmuş.
İnşallah.
Katar.
Dur baskı yap.
Katar.
Hmm.
Yok, iyi, okey.
İyi ki pas demişim.
İki tane bildik.
Güzel.
Gayet iyiydi.
Tamam.
Geldik Evrim'in takımına. Doğan.
Evet.
Hadi bir konu başlığı seçelim.
Evlerden ırak olsun.
Evlerden Irak. Konu başlığını seçtiler. Bu başlık altına doğal afetler var. otuz saniye süre. Hazır mıyız?
Kabul.
Oyun başlasın.
Ee, sel. Selin bir adı.
Ee, su baskını
Devam.
Ee, ev, evde ev, e, evlerin yıkılması.
mıydı? Deprem.
Doğru. Ee, denizde giderken oluşan şey.
Ee, e, alabora, fırtına.
Doğru. Ee, toprağın böyle toprak hani bravo.
Erozyon. E, hortum, hortum. Toprak değil.
Ee, biraz önce söylediğin bravo.
E, erozyon. Hadi hadi hadi, hadi çabuk çabuk.
Ee, Amerika'da çok olur böyle rüzgarlar.
Hortum, fırtına, e, kasırga, kasırga.
Bir tane daha. Bravo.
On saniye dedim.
Bravo. Vallahi süpersin.
Amerika bizim işimiz.
Ben çok iyi anlatamamama rağmen
Aa yok güzel.
Yok, gayet iyi.
Evrim Akın çok başarılıydı.
Ay kurban olurum.
Gayet iyiydiniz. Gayet iyi.
Güzel anlattın.
Evrim Akın çok başarılıydı.
Evet, evet, evet.
Güzel anlattın.
E hadi puanlara bakalım o zaman.
Bakalım.
Şu sanki hani tornavida falan filan.
Gökhan'ın takımı iki puanda, Evrim'in takımı beş puanda.
Olabilir mi acaba?
Güzel. Şimdi.
Haydi geldik Gökhan. Sendeyiz. Seçelim başlığımızı, devam edelim.
Alet işler el övünür.
Alet işler el övünür.
Onu mu seçtiniz?
Evet.
Vallahi gözüm kayıyordu ona.
<laughs>
Çeşitli işlerde kullanılan el aletleri var bu
Hadi bakalım.
Tamam.
başlık altında.
Tahmin ettiğimiz şey.
Başlayalım mı?
Isınıyoruz.
Zırız.
Hazırız. Oyun başlasın.
Ee, böyle tutarsın.
Kerpeten.
Bir tane.
Çekiç, e, şey, e, ceviz kıranı mı denir?
Yok yok böyle şey vida falan da sıkar. Bazı şeyleri çekmek içindir.
E, e, bulamıyorum.
Ee, pas.
Geç, geç, geç.
Ee, az önce söyledin.
<laughs> Kerpeten.
Ee, vurursun.
Çekiç.
Ee, onun çivi çıkaranı yine vurursun.
Şey, karga burnu.
Ee, soy ismi var birisinde, soy ismidir. Mustafa. Mustafa.
Mustafa keser, keser, keser.
Kolun yaşa.
<laughs>
Son anda.
Keser nasıl çıkarıyor çiviyi ya?
Keserin böyle ucu var, deliği ona takıyorsun kaçır diye.
Keserin. İlki neydi Allah aşkına?
Aklında bulun. Neydi?
Pense. Üç tane bildik.
Kaçız? Tamam.
Güzel.
Gayet iyi.
Tamam.
Geldik Evrim'e.
Sen söyle. Doğan.
Neredesin aşkım olsun?
Öyle mi?
Tabii tabii.
Tamam. Peki nerede?
Neredesin aşkım?
Neredesin aşkım? Yönleri gösteren doğal işaretler, yönleri.
Kimleri? Hazırız.
Hazırız.
Hazırız biz.
O zaman oyun başlasın.
Ah, e, hmm. Antarktika olan bölge, ayırıyoruz bunu şimdi. Bir de e, gece gördüğümüz şey.
Paralel ve yıldız, kutup, kutup yıldızı.
Antarktika'ya ne diyoruz? Heh, topla onları. Evet. E, denizde olur, ayağına değer, yeşil yeşil.
Ee, yosun,
Evet. Ay düşüncesi bile kötü. E, e, en çok çalışan hayvan bıdı bıdı yerde sürünür.
karınca, ee, e, karınca yuvası,
Onun nesi, evine ne deniyor? Evet. Ee, ben böyleyim, ışık burada arkamdan, bu önümde uzanan.
gölge.
Evet. Ay!
Süper. Daha çok anlatmalıydık ya.
Neredesin aşkım? Ha?
Buradayım aşkım. Buradayım aşkım.
Vay.
Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım.
Bravo. İşte bu.
Neredesin Gökhan, nerede?
Bak beğenmedin neler geldi. Beğenmediniz. Dört bildiler değil mi rahat?
Evet, dört bildiler.
Ama benim yarışmacım olağanüstü güzel anlıyor efendim.
Vallahi Doğan maşallahın var, Allah bozmasın kardeş.
Ya ben
Süper zeki maş.
Evrim Akın'dan alıyorum
de öyleyim ya.
Sen de süpersin.
enerji.
Ya <laughs> lütfen ya, kendimize gelelim.
Aa, aa sen de.
Her şey değişebilir. Daha iki tane konu başlığımız daha var. Son oyunlar. Hadi puanlara bir bakalım.
Gökhan'ın takımı beş puanda.
Ha, seçtik zannettim bir anda.
Yok.
Evrim'in takımı dokuz puanda.
Vay!
Kaç puan? beş dokuz.
Benim sana puanım on kankam.
Bir şey değil. Bir şey değil. Şimdi hepsini alacağız.
Benim sana yüz, yüz, yüz.
Hadi benim canım.
Lütfen seni öpeceğim.
Son iki başlık kaldı. Gökhan'ın takımındayız. Puanı az olan ekiple devam ediyoruz. Zaten size gelmişti sıra. Petek, haydi bir konu başlığı seçelim.
Bohçacı, bohçacı geldi hanım mı seçtik?
Bohçacı geldi hanım. Haydi bakalım.
Bu başlık altına çeyize konulanlar var.
Hı.
Tamam, evet hazırız.
Hadi alkış alalım onlara.
Hadi Petek yaparsın.
Yaparım.
Yaparsın sen be.
Hazır mıyız?
Evet hazırız.
Hazırız. Son konu başlığı. Bakalım ödül üçgenine kim gidecek? Oyun başlasın.
Ee, sofraya konulur.
Örtü.
Ee, onun bütün adı yani o sofranın o orada yaptığın işlem nedir?
Dantel örtü. Masa örtüsü.
O şey evet evet e, e, ye, hepsine denir.
Yemek yemek. Yemek örtüsü. Yemek masası.
Bu bir futbol futbolcuların hepsine ne denir? Yem, yemekle evet onu birleştireceğiz.
Takım. Yemek takımı. Hmm.
Ee, aynısını yıkanıyoruz. Genelde Hürrem yıkanıyor hani hep e, o sahne.
Hamam hamam takımı.
Evet. Evet. Ee, ayağımıza giyilir.
Ee, takunya takımı.
Ama onun, onun genelin adı ne?
Ee, terlik.
Puanlarımıza bir göz atalım. Gökhan'ın takımı yedi puanda kaldı. Evrim'in
Yedi.
Olsun.
İşte biz buyuz.
Aha.
Evrim'in takımı dokuz puanda.
Yedi yediliyiz.
Güzel.
Şöyle bir e, dipnot geçmem gerekiyor. Son konu başlığımız kaldı ama <laughs>
Puanlar karışmış. Biz geçiyoruz ortaya. Öyle mi? Pardon.
son konu başlığımız kaldı ama Evrim'in takımının puanı daha yüksek olduğu için Gökhan ne yazık ki son konu başlığını oynamıyorlar. Onları direkt alkışlarla ödül üçgenine gönderiyoruz.
Vay be.
Sen de. Sen mi?
Alıyor mu beni?